Meslektaşlarım,
Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği'nin geleneksel aylık yemekli toplantısı Sirene Hotel Belek'te gerçekleştirildi.
canlarım,
Yoğun işleri nedeniyle Başkan Ülkay Atmaca toplantıya katılmazken, Başkan Yardımcısı Hakan Saatçioğlu gelen konuklar ile ilgilendi ve gündeme ilişkin bir konuşma yaptı.
sizleri POYD yönetimi olarak saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Sirene Hotel Belek Genel Müdürü Ercan Çek'in ev sahipliğinde bir araya gelen POYD üyeleri turizmdeki son gelişmeleri tartıştılar ve görüş alışverişinde bulundular.
Biliyorum ki Atatürk 100 yıl önce Cumhuriyeti bize armağan etmiş olduğu değerlere bizler de hepimizin sahip çıkmasını çok önemli sizden rica ediyorum.
Toplantıda yeni üye Alarça Otel F&B Müdürü Veysel Dönmez'e üyelik belgesi verildi.
Bugünkü öğlen yemeğini ilk defa açık havada yapıyoruz.
POYD Başkan Yardımcısı Hakan Saatçioğlu yemek sonrası Sirene Hotel Belek Genel Müdürü Ercan Çek ile otelin F&B ve mutfak şefi ve ekibine güzel sunum, yemek ve hizmetler için teşekkür ederek bir hatıra plaketi sundu.
Bence de çok güzel olmuş. Biliyorsunuz burası. Menümüz de çok yoğun ve çok güzel gözüküyor. Kapılarını bize bugün açtığı için. Buraya geçmeden önce mikrofonu da elime almışken de size biraz turizmle ilgili son verileri paylaşmak istiyorum. Bendeki veriler Eylül sonu itibariyle verilerdir. Eylül sonu itibariyle 12 milyon 800 turist adı altında Antalya'ya gelmiş olan misafirimiz var. Bunu 2022 ile karşılaştırdığımız zaman %18'lik bir artış var. Bu çok güzel ve sevindirici. Ama 2019'u baz alırsak yaklaşık 200 bin daha fazla turist ağırladık Antalya'mızda. Ruslar her zamanki gibi birinci sırada, yaklaşık 2 milyon 900 bin turist misafirimiz oldu Antalya'da. 2019'a karşılaştırdığımızda halen %36'lık bir kaybımız var Rus pazarında. Almanya ikinci sıradalığını halen koruyor. 2 milyon 600 bin geldi. 2019'da karşılaştırdığımızda yaklaşık %25'lik bir artış var. Bu çok sevindirici. İngilizlerde çok ciddi bir artış var. Yaklaşık 1 milyon bandının üstüne çıktılar. 2019'da karşılaştırdığımızda da %60'lık bir artış var. Polonya inanılmaz bir çıkış yaptı. 2019 yılına göre %50'lik daha fazla bir Polonya misafiri ağırladık otel Antalya'da. Yaklaşık 950 bin kişi geldi. Bunlar çok güzel veriler tabii. Tabii gelecek sene nasıl olacak bilemiyoruz. Birçok arkadaşımızla konuştuğumuzda gelecek seneyle ilgili hemen hemen aynı fikirdeler. Bu sene gibi olur diye düşünüyoruz. İnşallah bu sene olur. Önümüzde bir seçim var. O seçimi inşallah sağlıklı bir şekilde atlatırız. Ondan sonra artık önümüzü görürüz diye düşünüyorum.